Milyonlarca emeklinin gözü kulağı kabine toplantısındaydı. S S K ve Bağkur emeklileri için açıklanan en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz T L'den on bin T L'ye çıkartıldı. Biz de Bursalı vatandaşlara karardan memnun musunuz diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar söz Bursalılarda.
Azdır az maaş.
Kaç oldu bana da deyiverin kolaydı.
on bin oldu. on bin oldu.
On binde ne gelir şimdi bugün bir
İyi, iyi. Yeter, yetmez de. Yeter.
ya niye de ya bir yemek dün sordum iki yüz elli milyon dedi ya valla bir tek yemek.
Hı hı.
He?
Abi tamam, ev kirası on on beş oldu da ona da şükür yani.
Ya. Ya yazıktır ya mesela bir vatandaş otuz sene görev yapıyor. on bir milyarın ne kıymeti var şu an ya? Bir ekmek on milyona çıktı.
Evet.
Ya nasıl olacak böyle ya?
Vallahi benim evim var.
Hı hı.
Çocuklarım da okumuyor. Benim sıkıntım yok. Ben de üzülüyorum. Üç dört çocuğu olup da böyle e, okuyamayan, kirada olanlara çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Allah sabır versin.
Şu anki ortamda emekli maaşı hiç kimseye yeterli değil. Niye yeterli değil? Onu ben baştan söyleyeyim. Hemen askeri maaşa zam yaptıkları gibi marketlerin etiket fiyatları anında değişiyor.
Hı hı.
Yani yetişebilene aşk olsun. Her şey zam. Bakın şu anda sadece bir yer olarak şu anda iki yüz elli milyon lira yer parası veriyoruz. Bakın yer sadece bu, kirası bu.
Hı hı.
Yani bunu çıkartıp sonradan da malın parasını çıkarıp karına geçmek. Yani bu durumlar artık gerçekten insanı sıkmaya başladı. Yani biraz Recep Tayyip Erdoğan da taşın altına elini sokmalı.
Hı hı.
Yani bugün e, emekli ve emekli memuru arasında ne fark var bu kadara kadar? Bir memura olağanüstü bir zam yapılıyor, emekliye ise hiç bu kadar zam yapılmıyor.
Hı hı.
Şu anda askeri maaş on yedi bin lira olması, olması sizce mantıklı mı? Bu şartlar altında.
Evet.
Bakın askeri maaşa zam geldiği gibi hemen ekmek on lira oldu. Farkında mısınız? Hemen ertesi gün on lira oldu. Hemen arkasından sigaraya zam geliyor.
Hı hı.
Yani her şeye zam geliyor. Gerçekten yetmiyor. Türkiye'nin vahim. Yani bu gidişat artık belki biz yaşımızı aldık ama bizden sonraki nesiller çok zorluk çekecek.
Son senede iki bin lira bir maaşıma zam yapıldı iki senede ama yüzde yüz her şeyin üzerine geldi. Beyefendi biraz önce söyledi. Her şeyin yüzde yüz. Bakın burası bir pazar. Ee, on beş tane yumurta şu an olmuş elli lira. Yani bunun ötesi yok. Bana kim ne anlatıyor? Hangi markete gitsek aynı şey.
Ne kadar olmalıydı?
Asgari ücret düzeyinde olmalıydı.
Evet. Yani yeterli bulmuyorsunuz on bin T L'ye.
E herhalde.
Yetersiz, yetersiz.
Yetersiz.
Yetersiz tabii ya.
Evet.
En az <laughs> asgari ücret olması gerekiyor.
Emekli maaşı on bin T L oldu. Dün açıklandı. Sizce yeterli mi?
Yeter. Yeter bize.
Çok şükür Allah'a yeterli.
on bin T L yeterli diyorsunuz şu an.
Yeterli.
Şu andaki Türkiye'deki hayat şartlarında imkansız.
Yeterli
Cambaz olması lazım insanların. Hani bu parayla geçinmesi için. Hele çocuğu varsa, üniversitede veya okulda okuyorsa imkansızdır. Bu şartlarda geçinemezler.
Gel pazara ona göre konuş.
Yeterli bulmuyor.
Yok. Maalesef.
Neden?
Maalesef bak cüzdana. Daha bir şey almadık, cüzdan boş. Ya kızım neden, neden olacak? Anladın mı? Bu parayla ne alacağım ben emekli para? Al bakayım.
Ne kadar şu an aldığınız yumurta?
elli beş lirada tek tek seçiyoruz. on beş tanesi.
Artık bundan sonra oylar ona. Kesinlikle oy yok onlara.
Yeterli bulmuyorsunuz on bin.
Ne yapıyorsun kardeşim ya? Daha dört ayda en düşük emekli maaşına mahkum oldum.
on bin T L ama kiralar da sekiz bin on bin T L oldu. Yani on bin T L alıyor ama bu e, emekli nasıl geçim yapacak?
Kızım beş bin beş yüz on sayılı yasak
Lütfen ya söyleyin ya. Kiralar sekiz bin lira şu an.
on bin lira.
Ya bizim kiralarımız on bin lirayken iş yeri kiralarımız oldu yirmi beş bin lira. Yüzde ne yaptı? on beş. Yüzde yüz, yüz de değil yani yüzde yüz on beş yaptı yani. Nasıl geçim olacak bu insanların? Bir çuval un dokuz yüz T L oldu ya. Allah'tan reva mıdır? üç yüz T L'ye aldığımız bir çuval un, ben üreticiyim. Ben üretip satıyorum. Ama şu an yani giderlere inancınız olsun yetişemiyoruz.
Ha, Bursa bugün.
Bir litre mazot oldu kırk lira. İstanbul'a ticaret yapsak iki bin beş yüz liradan aşağıya gidip gelemiyoruz, üç bin liradan. Önceden veriyorduk bin iki yüz lira, bin üç yüz lira, bin beş yüz lira bundan üç ay önce, beş ay önce her neyse. Ama şimdi giderlere yetişemiyoruz. İnancınız olsun kazanç, maaş, kazanç maaşları düşmüş ama giderler yüzde yüz seksen yüz doksan artmış. Bu insanlara hakikaten hakikaten bu insanlara, bu insanlara, bu halka, yani bu halka çok ezginlik veriyorlar. Bunu duymalarını istiyoruz. Bizden oy almalarını istiyorlarsa buna bir düzen getirmelerini de istiyoruz.
Yeterli değil.
Neden?
yirmi lira. yirmi lira.
yirmi olmalıydı.
Evet.
Aa harika, artırıyoruz bile. Yeter mi? Yeter mi? Avrupa bizi kıskanıyor, görmüyor musunuz?
Yeterli.
Çocuklar ben sizin için çok üzülüyorum. Sizin adınıza üzülüyorum, tamam mı? Ben bu ülkeyi bitirdiler. Sizin adınıza üzülüyorum. on milyonla kim geçiniyormuş bu dünyada? Kim geçiniyormuş? Beyefendiler bir geçinsinler ondan sonra. yüz seksen üç milyar oldu maaşı utanmadan.
Tuvalete giriş beş lira, artık sen hesapla on bin yeter mi yetmez mi?
Evet.
Ya.
Bu milletin hali ne olacak? Yani on bin bir sene önce tamam da şimdi üç günde bir, beş günde bir etiket değiştiriyor.
Yeterli olur mu gülüm, görmüyor musun? <laughs>
Değil yani.
Yeterli değil, yani aşağı asgari ücret kadar olması gerekiyor.
Nasıl oluyor bu?
Ya bırak, Valla bu hükümetimiz iyiydi.
Çorbada, he? Yok, soruyorum ben onlara. Doğru mu?
Bir vadi altın versen yine gözü doymaz. Bir versen bir daha doymaz.
Ya ne vermiş ki, ne vermiş ki ya? Ben otuz dört yıl kamuya hizmet ettim. otuz dört yıl. Bir fiil idarecilik de yaptım. Aldığım asgari ücret kadar maaş değildi. Nasıl bulayım yeterli yani? Yani ben e, otuz dört yıl içinde çalıştım. Bir çocuk evlendiremedim otuz dört yıl.
on bin T L'de yüz bin T L'de beş kuruş da verme, devletimizi Allah var etsin.
Peki kiranız ne kadar?
Kira da vermiyorum.
Kira ver. Peki şu an kiralar on yedi bin T L.
Kira alıyorum.
Emekli maaşı on bin T L
ya emekli mi? Ya ben ben beni dinle beni de.
Evet.
Ben devletimden memnunum. Hı hı. Hükümetten memnunum. Çok güzel. Hiç bakma. Bize verse vermese gözümüz doymaz.
Yeter.
En az yirmi beş milyon olması lazım.
Bak, denizler mürekkep olsa, ağaçlar da kalamazsa bu nimetleri yazamaz. Biz nankörüz. Verse vermese biz doymayız.
Sen on bin lirayla bir lokantaya gidip gelemiyoruz beyefendi.
on bin lira değil, on kuruşsa vere bize Allah bu hükümetten razı olsun.
Senin belasını zaten vermiş.
Ha.
Ne ilgisi var?
Allah senin
Şimdi vatandaşın, şimdi bak bana bak.
Senin zaten belan gitmiş, sen gittin manyaklaşmışsın.
Bu vatandaş kendi seçimi yani...
Vallahi lokantaya git sıra yoktu kebap ya ya belki boynuz kırılır.
O, onun yandaşlarıdır. O Firavun'un Firavun'un askeridir onlar.
kebap ya